Cüneyd Bey, lütfen siz birinci amaç üzerinden, şimdi ben sıralamıştım, tekrar vaktinizi almak istemiyorum sizin de. Değerlendirmenizi alabilir miyim? Ne için, neden ihtiyaç var, ne yapılabilir? Gerçekleşmesi konusunda nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi bu reform belgesinde önerilen bütün unsurların bir mevzuat karşılığı var. Şimdi biz bu mevzuat karşılığını ortaya koymadan zihin dönüşümünü değiştirmekte sağlayamayız. İstatistik de bir bilim. Yani biz bunu biliyoruz ki birçok uyuşmazlıklar alternatif çözüm yollarıyla çözülebiliyor ve alternatif çözüm yollarıyla da seri yargılaması. Cumhurbaşkanlığı verdiği örnek bu. Yani dava yüküne baktığımız zaman Türkiye'de dava yükünü azaltacak düzenlemelerin bir kanuni düzenlemeye ihtiyacı var.
Hı hı.
Anlayış farkıyla da, yani anlayış değişikliğiyle ilgili bir temel vurgu var metinde. O da hakim ve savcıların özellikle insan hakları boyutunda eğitimlere alınması yönünde. Bu çok önemli bir şey. Yani bu eğitimlerden sonuç ne çıkar? Şimdi neticede kararı veren insan, insan faktörü.
Evet.
İnsan faktörünün her zaman yanılma ihtimali var. Bakın onun içinde öngörmüş yeni belge. Diyor ki ben bundan sonra kararları denetlerim ve kararların niteliğine göre. Bu bilirkişi raporları için de geçerli hale geliyor.
Hı hı.
Ceza mahkemesi kararları içinde nitelikler geliyor. Mesela katalog suçlarının azaltılması. Bu çok önemli bir şey. Katalog suçlarında somut delile dayanma şartının altı çizili bir şekilde daha önce de konuldu ama katalog suçlarında bu azaltılınca burada iradenin artık bir mesela tutuklamaya itirazda dikey usule geçiş. Eskiden yatay usul vardı. Yani bir mahkemenin sulh mahkemesinin verdiği, sulh hakimliğinin verdiği karar diğer sulh hakimliği inceliyordu. Şimdi anladığım kadarıyla bir üst mahkemeye gitme durumu var. Eski sisteme, daha önceki sisteme dönüyoruz. Adli kontrolde üst sınırın kaldırılması, yani üst sınır getirilmesi, tıpkı tutuklama gibi.
Hı hı.
Adli kontrollü dışarıya çıkamıyordu.
Evet.
Bir şey daha söyleyeyim. Mesela konutu terk etme cezasını, terk etmeme cezasının hapis cezasından mahsup edilmesi. Bir tür hapis cezası sayma ihtimali. Bunların hepsi, bakın Türkiye'de daha önceden biz işkenceyi ve yaşam hakkına dönük olan kötü muameleyi konuşuyorduk.
Evet.
Bunlarla ilgili bir düzenleme oldu. Anayasada da düzenleme oldu. O zaman muhalefet de destek vermişti. Bu düzenleme meyvelerini son dönemde vermeye başladı. Biz şimdi neyi konuşuyoruz dikkatinizi çekerse? İfade özgürlüğü, kişilerin fikir ve fikir açıklama, toplanma özgürlüğü, bu tip insan hakları kurallarını konuşuyoruz. Bunlar bir dönüşüm işi. Bu iradeyi ortaya koyabilmek önemli.
Hı hı.
Bu metnin ben bu iradeyi ortaya koyduğunu düşünüyorum. Mesela olay yerinde dijital olay yeri incelemelerinde, aramalarda, el koymalarda dijital veriler. Şimdi bunlar olayları noktasal boyuta indirip bunun üzerinden artık hukuki yorumun yapılabileceği, mahkemenin de bunun üzerinden takdir yetkisini kullanabileceği duruma getiriyor.
Peki.
Bunlar önemli enstrümanlar. Yani bir avukat gözüyle de bakarsak bir anlamda ben avukatların bu reform belgesinden çok istifade edebileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu yazılış tarzı itibariyle de ciddi anlamda sorunları noktasal olarak görüp onun üzerinden yazılmış bir metin.
Evet. Hı hı. Peki Mehmet hocamızın bağlantısı yenilendi. Hocam siz lütfen kaldığınız yerden devam edin, ardından ikinci amaç.